Hey, hey, what's up YouTube? Biraz hastayım maalesef. Umarım sesimden çok rahatsız olmazsınız. Ee, şu anda Mira ile beraber kayağa geldik ve sanırım bir yerimi kıracağım.
Şu anda Rahim.
Ah, bu şekilde bekliyorum. Şimdi yukarı çıkacağım. Ve paralel olması lazım.
It's okay. It's okay. Saydım kaç gün oldum. Saydım kaç gece doldum. Hoppa! I am very sorry.
No.
It's okay.
Evet. Dediğim gibi şu anda Mira ile beraber kaya geldik. Ama şöyle bir şey var ki becerim sıfır. Yani şu anda yukarıya çıktık fakat öyle öyle çıktım ve çok zorlanıyorum. Aynı zamanda hastayım. Bir geçmiş olsun alırım. Hiçbir yeteneğim yok. Buz patenimi görmüş olacaksınız zaten bu videoyu izlediğinizde. Ee, orada yine iyiydim keza. Fakat burada hayatımda hiç yapmadığım için çok zor. Gerçekten çok zor. Ben yapabilirim diye düşünüyordum. Fakat sanırım yapamayacağım. Şu anda yaklaşık iki saat geçti. Ee, durmayı öğrenebildim biraz ve de dönmeyi çok az öğrenebildim. Ama çok zor. Yani yüz kere diyeceğim bu kelimeyi ve umarım bir yerimi kırmam. Çok fazla düşmüyorum burada. Çünkü hiç gitmiyorum. <laughs> Şöyle gittiğim yer bir metre kadar. Ama çok zor fakat yine tahmin edebileceğiniz gibi Mira her şeyde olduğu gibi çok iyi. Yine bunda da çok iyi. Buradan şöyle yukarıya çıktık ve de aşağı inmeye çalışacağız. Hiçbir fikrim yok. Umarım başarabilirim. Eğer bu videoyu izliyorsanız
Amazing. Pizza and turn. Amazing. You're turning so good. Okay, pizza and to your other side. Put the weight to your left. Amazing. You're turning so good. You're okay. Wait a second. Yeah, they got stuck. They got. It's okay. Nothing. You did very good, baby.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi iyi değilim. Çok kötüyüm. Sakın bana bir şey demeyin. üç saattir öğreniyorum. Ölmek üzereyim ve korkuyorum. <laughs> Her neyse. Hayatım boyunca ilk defa denedim ve üçüncü saatteyiz şu an. üçüncü saat dilimindeyiz. Gördüğünüz gibi can you show here? Şuradan aşağı iniyorum. Geldik tekrar tekrar çıkacağız.
It tastes just like you're condescending, like Like you could never have the will. Until the morning when you're happy.
Şimdi kalkarken yine düşmemek için aşağıya paralel olarak kalkmanız lazım. Yani götür e, kalçanızla aynı yerde olacak. Şöyle kalktığımızda sabit kalabiliyoruz. Ve sonrasında direkt ben şöyle çevirmeyi, sanki bu arada dört beş saattir ustayım. Öğretiyorum şimdi size. Yani şimdi aşağı inmek için genişten alın. Tır çeviriyormuş gibi yapın. Bakın ben kayıyorum şu anda. Gidiyorum kendi kendime. Ben yapmıyorum. Dönüyorum şu anda. Döndüm. Şimdi diğer taraftayım. İttim. Artık sanırım bu işte usta oldum. Hiç bakmadan durdum fark ettiyseniz. What do you say? How was my stopping?
Çok güzel. Çok iyi.
Evet. Biz buraya dokuz gibi geldik ve şu anda yaklaşık saat bir.
Four hours.
Yeah. Oh sorry, yeah, I'm sorry. Like dört beş saat diyebiliriz. Ve şu anda böyle kayıyorum. Ee, bu şekilde. Evet. Şimdi mükemmel geçişte içeri geçiyoruz. Ha, do you, you sure about this working? Evet, şu anda yaklaşıyoruz ve açılıyor. You can stop like.
Evet. Şu anda Rahim <laughs>
Oh. No. Evet, şu anda yukarı çıkmak için nasıl bir şey bindiğimizi gösteriyorum. Adını bilmiyorum. Do you know what's the name of it? Adını bilmiyoruz.
Ski lift, I don't know.
Yukarı çıkartıcı. Ellerime sol elime aldım. Yakaladım. Apuçarımı soktum ve bu şekilde bekliyorum. Şimdi yukarı çıkacağım. Ve paralel olması lazım.
It's okay. It's okay. Don't worry.
Evet. Gördüğünüz gibi ay- ayaklarınızı paralel koymazsanız böyle olur. Umarım şu anda kayıttadır. Aldım sol elime bunları. Ve dediğim gibi paralel şu anda. Bu sefer düşmeyeceğim. Yakaladım. Koydum. Bekledim. Allah'ım lütfen artık.
Güle güle.
Bye bye.
Oh. Oh, I just lost it. Evet, şu anda gitmiyorum. Ski. Ee, panorama çok güzel. Çok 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 güzel. Ee, ve evet. Gitmiyorum. Gitmiyor.
Arkadaşlar, şimdi size dört saatlik öğrendiklerimle ders vereceğim. Ve de Rahim'le beraber kayak dersleri yüz bir. Biraz uzun ismi ama olsun. Her neyse. Dediğim gibi çok zor. Gerçekten ilk baş için gerçekten zor. Ee, biz şu anda çok uzun da değiliz. Can you show there too? Yani çok uzun, büyük alanda değiliz. Yani aramızda yaklaşık bir üç yüz metre kadar vardır. I'm thinking it's gonna be around like a three hundred meters between us.
Hı hı.
Yeah.
Evet, yani biz ortancıdayız şu anda. Kayıyorsunuz yani. Bunu yapanın, bu kimin aklına gelmiş yazacağım buraya. Kimin aklına geldiyse hiçbir fikrim yok. Böyle bir şey neden çıktı ortaya? Her neyse. Anlatacak pek fazla bir şeyim yok. Aşağı bırakın kendinizi gidin. Bırakın kendinizi gidin. Tek yapmanız gereken bu. Şimdi göstereceğim. Umarım düşmem. Düşersem de bir yerimi kırmayayım. Düşmekte sorun yok. Neyse, bu kadardı. Şimdi size ben nasıl yaptığımı göstereceğim. Görüşürüz. Aşağıda görüşürüz. Evet. Slalom yaparak gidiyoruz. Ve aynı zamanda nasıl dönüyorum? Allah biliyor. Ben de şöyle <laughs> dönüş çektim, ben de çözemedim. Şu anda gördüğünüz gibi oturduk. Dinleniyoruz. Gerçekten çok yoruldum. Şöyle uzattık manzaramız. Oturduk ve de Mira ile beraber, Allah dur. Mira ile beraber dün hazırladığımız sandviçleri yiyoruz şu anda. Daha doğrusu o yiyor, ben izliyorum. Ee, yorucu gerçekten. What do you think about the weather? It's not cold, right?
No, it's very good. It's very warm.
Hı. Ee, hatta bu yüzden şu anda hem has- hastayım ve üstüne üstlük şöyle kötü bir şey var ki çok terledim. Affedersiniz. Yani ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Lan oğlum. Ve dediğim gibi aynı zamanda çok fazla terledim. Ee, çünkü hava hem sıcak hem de sürekli hareket ediyorum hem de daha fazla zorlanıyorum yaparken. Bu yüzden yoruluyorum. You can eat by the way. Ee, bu yüzden de ee, umarım daha fazla hasta olmam. Şu anda en çok korktuğum şey bu. Çünkü buradan sonra e, önümüzdeki çarşamba günü Paris'e gideceğim. Bu arada bunun da sürpriz olsun. Yeni video e, Paris'ten gelecek yılbaşı için. Ama işte eğer hasta olursam giderim herhalde. Fakat ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok.
Evet. <clears throat> Şimdi şu arkamda gördüğünüz büyükten indim. Daha doğrusu inemedim. Çünkü şu anda kapanışa yaklaşık yarım saat kaldı ve de e, kar çok fazla katılaşıyor ve kristalleşiyor. Muş daha doğrusu. Ve bu yüzden de hiç güzel değil. Daha doğrusu benim için kontrol edemiyorum. Yani son da bok gibi oldu. Ama her neyse size bunun hakkında fiyat bilgilendirmesi yapacağım. Ama şu an değil çünkü bilmiyorum, hatırlamıyorum hepsini. Değişik değişik kategorilerde paketleri var. Onları söylerim size ama insanlar hala kayabiliyor. Çünkü insanlar becerikli. Şu anda Mira yukarıya çıktı. Mira geliyor aşağıya doğru. Sanırım Mira, yanlışım yoksa.
People are like a flowing stream, and everyone choose a different dream to follow. Waters are either wild or calm, and many a soul runs deep and some are shallow. We flow together with loneliness. We go through days of happiness and sorrow.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Yeni günden herkese. Yine Mira ile beraberiz ama Mira'da bu sefer snowboard var. Ee, ben yine klasik kayaktan devam ediyorum çünkü öğrenemedim daha. Acemice devam. Şimdi bu sefer Mira'nın düşlerini göreceğiz. Probably you're gonna fall down so much this time, right?
Yes.
Evet. <laughs> O yüzden bakalım şimdi nasıl olacak. Bugün son günümüz bu arada. Şu anda çok kötü bir şey oluyor. Kamerayı ben taşımak zorundayım. Çünkü çantamız yok şu anda. Çantası Mira'nın abisinde. Ve o yüzden kamera bende. <laughs> Ve de ben yüz bin defa düştüğüm için şu anda çok büyük tehlikedeyiz. Kameraya bir şey olursa diye korkuyorum. Aynı zamanda bugün hava biraz daha soğuk olduğu için çok fazla, çok daha fazla buzlu ve kontrol edemiyorum maalesef. Dün ya acemi şansıyla beraber ya da biraz daha havanın güzel olmasıyla beraber daha fazla kontrol edebildim. Fakat bugün yok. Mira buraya geçemiyor çünkü şuraya bu yere çarpıyor şuradaki eğitim, eğimden dolayı. Ee, onda snowboard var ve de çok daha yeni diyebilirim. Her neyse ben de kullanamıyorum bugün. Her neyse sorun yok. Bakalım. Bu şekilde gidiyoruz.
I will go first. A little bit. Opa.
Watch out, alright?
Yeah. Opa. Opa. Oh, I am very sorry.
No.
<laughs> It's okay.
I am very sorry. Are we still going?
It's okay. Huh?
Why are we still going? <laughs> I'm so sorry.
It's okay.
It's gonna.
What do you say?
It was a very good day. It was more tiring for me, but it was a very good day.
Okay, because of the snowboard, right?
Yeah.
Evet. So, like she said, she's also trying to get used to the snowboard. Also for me, the ski was today was too much tiring for me too. But after that, for last point, I just realized what am I supposed to do. So much better for me right now. Probably I'm better than Mira, but it's okay. She's not accepting.
<laughs> No, it's true.
No, no, no.
Today he was so much better than me. It is true.
Because she is, by the way, Mira, she is doing like um s- ice skating and other stuff for eighteen years, right?
Well, yeah, kind of. Skiing eighteen years and ice skating, probably skiing, yeah.
Yeah, sorry. Not ice skating, sorry, skating, just skating, skiing. So about the prices, you know better than me, that's why.
Um, it's not so cheap.
Mm-hmm.
Normally, this is the place is so much bigger. They have so many more, but right now, unfortunately, they are closed.
Mm-hmm.
So with everything together, it's a good price. Like this, it seems expensive because the slopes, there's just kind of two.
But the price is for one day ski pass, one hundred seventy lei, right?
Yep, for students.
We didn't eat or drink something, but it wasn't so expensive, I guess, right?
I think it was. Uh, chai, twelve lei, I think it is expensive.
Okay then. Da. Um, yeah, that's true also.
And for the food too, it was between forty and fifty lei.
Mm-hmm. But for the ski places, is for sure we have to think about for ski places because what's the meaning?
So it's not a good price, but it's ski place. Yeah, it is like that. It's nothing. Yeah, it's normal for that. Nothing too shocking.
Mm-hmm. Onun dışında güzel bir deneyimdi. Zorlayıcıydı. It was really hard for me to learn. But I should say that right now there's one guy.
You learn very quick.
This guy just asked me like, oh, like, uh, when did you start? I said, this is my second day. He said,
Yoldasın. İkinci gün. Ha, ikinci gün aynen. Devam et daha.
what? I'm doing for two years.
Ah.
I said, <laughs> honey, God, give it to me everything. What should I do? Thank you for watching it until here. If you like it, just subscribe and put a like to, I can say.
<laughs>
Also, you can follow me from Instagram. So if I would see something interesting, I'm gonna edit. But for now, we can say bye-bye. So thank you so much. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. You wanna say something?
Güle güle.
Güle güle.
Saydım kaç gün oldun, saydım kaç gece doldun, saydım her gün aydındın. Ben istersen saydım kaç gün oldun, saydım kaç gece doldun, saydım her gün aydındın. Dön istersen ben.